Her gece gökyüzünde gördüğün ay aslında yavaşça bizden uzaklaşıyor. Bilim insanı ayın her yıl dünyadan yaklaşık 3,8 santimetre uzaklaştığını belirtiyor. Bu mesafe ay yüzeyine astronotlar tarafından yerleştirilen aynalara lazer ışınları gönderilerek milimetre hassasiyetinde ölçülüyor. Ayın uzaklaşmasının nedeni dünyanın dönüşü sırasında oluşan gelgit kuvvetleri. Ayın kütle çekimi dünyanın kendisine bakan tarafından daha güçlü, diğer tarafında ise daha zayıf hissediliyor. Bu fark okyanuslarda iki büyük su kabarmasına yol açıyor. Dünya dönerken bu kabarmalar ayın biraz önünde kalıyor ve aya öne doğru çekiş uyguluyor. Bu da ayın yörüngesini genişletip uzaklaşmasına neden oluyor. Aynı süreçte dünyanın dönüşü de yavaşlıyor. Günler çok küçük oranlarda uzuyor. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önce Mars büyüklüğünde bir gök cisminin dünyaya çarpması sonucu oluşan ay o dönemde gezegenimize çok daha yakındı. 70 milyon yıl önce günlerin 23,5 saat sürdüğüne dair fosil kayıtları ayın o dönemde de bugünkünden yakın olduğunu gösteriyor. Şimdi küçük gibi görünebilir. Belki de bir gün gökyüzüne baktığımızda o tanıdık yüzü artık hiç göremeyeceğiz.